Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbim bu merhuma rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah. Rabbim geride bıraktığı ailesine, eşine, çocuklarına, komşularına, akrabalarına Rabbim sabrı cemil ihsan eylesin inşallah. Burada toplanıp amin diyen siz değerli kardeşlerimizi Rabbim her iki cihanda aziz eylesin. Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevti thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Her nefis ölümü tadacaktır ve sonra bize döndürüleceksiniz. Ayeti kerimenin gereği bu merhum dünya hayatındaki ömrünü tamamladı. Son yolculuğuna çıktı. Rabbim çıkmış olduğu bu yolculuğunu hakkında hayırlı ve mübarek eylesin inşallah. Değerli cemaatimiz, bu merhumu dünya hayatında mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şahitliğinizi, helalliğinizi kabul eylesin.
Meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.